Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar sokak modu oynuyoruz arkadaşlar. Demişsiniz yorumlarda Petra, Zeppelin falan harici bir haritada oyna.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ama bu haritada oynayacağım arkadaşlar sizler için. Arkadaşlar faydalı, yani Wolf Team'de açılmayan sorununuz, faydalı videolar falan filanlar, eğlenceli bilgi videolar istiyorsanız da yorumlarla belirtiniz ve like'larla.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ay. Arkadaşlar bu arada Legend Royale almıştım demiştim size, yani Kar 98 burada efsane Pro.
Kırmızı takımda ölen yok.
Size onun videosunu arkadaşlar, o bilgi videosunu da atacaktım ama yani fazla uzun sürede tutmak istemiyordum. Çünkü bilgi yani videosu önemli olan orada bilgi videosu atmak, oyun değil.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Tabancada bilen arkadaşlar bir tane isabet ettiremedi. Ben de diyorum niye bıçağa geçiyor? Çünkü arkadaşlar zaten yenileceğini anlamış.
Büyük kurt.
Ay ekran yamuk kaldıydı arkadaşlar. Oy, Black Plus vardı doğru. Neyse arkadaşlar, onda Black Plus varsa bizde ne var? Efsane Pro var da inşallah kullanabilelim arkadaşlar. Hiç alışık değilim yani buna. Fazla kullanmadığım için. Hadi neredesin?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Eğimi arkadaşlar öbür silahlara göre çok güzel. Bak mesela diyecektim, tam vuracağım diyecektim. Vuramadım. Ben bir vuruş vurmuşum arkadaşlar. O 3 tane vuruş yapmış bana. Bak öyle beklemeyeceksin.
Tam kafadan.
Öyle beklersen kafan gider.
Büyük kurt. Kırmızı takım önde.
Oyunu ben mi öğreteyim yani sana illaki?
Kazanıyor.
Arkadaşlar bence bu salak tekrardan gidecek diyecektim. Tekrardan. Ama arkadaşlar bir şey fark ettim. Adamın farklı farklı silahları var. Her tur gördünüz mü? Ay nasıl ölmedi? Ay. Yeniden o silahı almayacağım arkadaşlar, Kar 98'i. Şuradan çünkü yerden alacağım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ama bu tur hadi. Aa, ikisinde de ben isabet ettim. Aa bir tane daha değdi. Bir tane daha değdi ya. Değmiyor mu ya?
Bu da mı değmedi? Bu da mı değmedi? Bu da mı değmedi? Adam bekliyor, biz önüne geçiyoruz, ölüyoruz ya. Kaç tane yedi ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar değmiş olması lazım bak. %100. Değmiyorsa yorumlarda belirtiniz arkadaşlar ya. Tamam bak bu değmedi. Bu da değmedi. Bu değdi ama. Değil mi arkadaşlar yani?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bak. Bu değmedi. Bu değdi.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Arkadaşlar pes etmeyeceğim. Benim yani pes etme huyum yok yani. Neden yani ölmüyor? Ölmesi lazım değil mi yani?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ay. Bu da mı değmedi? Arkadaşlar bence bunda farklı bir şey var ya. Gerçek anlamda yani. Arkadaşlar normal gövdeye 200 vuruyor yani. Gövdeye 230 mu ne vuruyor? Yani buna kaç tane değdi ya? Bacağına bile olsa ölür yani. Tut mu daha güçlü yani?
Karşılaşma başlıyor. Kırmızı takım önde.
Büyük kurt.
Kazanıyor.
Kral.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
İnanmıyorum ya. İnanamıyorum aslında. Bu nasıl böyle olabilir?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yukarı gitti galiba. Oo, biz bu adam peşinde gideceğiz, bir de öleceğiz. Arkadaşlar hep ben peşinden gidiyorum yani bunun. Değmedi, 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 değmedi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Değdi.
Tam kafadan.
Güzel. Arkadaşlar artık ben süt alacağım ya bu tur yani bu adama karşı.
Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Bak şimdi buradan çıkacak.
Rakiplere ölüm.
Bütün düşmanları yok.
İşte böyle.
Tam kafadan.
Ararsan öldürürsün tabi.
Büyük kurt.
Alacağım mı ya?
Kral takım önde.
Alacağım ya. Bir tur daha deneyeceğim arkadaşlar.
Yaşasın ölüm.
Eğer ölmezse adama karşı tabii ki de sütun kullanacağım. Nakit çektiğimde arkadaşlar zaten bol efsane prolarım, Legend Royal'lerim falanım filanım olacak.
Bütün düşmanları yok edin.
Almıyorum ya, almıyorum. Yo yo almıyorum. Arkadaşlar Petra modunda işe yarıyor yani.
Kırmızı takım önde.
Bir tur denemiştim ben onu.
Kazanıyor.
Hani fazla ama denemedim yani. Kuzenimle birlikteydim. Kuzenim daha çok oynadı. Bana öğretmek için yani. Olmadı. Bak hele ya.
Büyük kurt.
Bu adam sıkınca stodu ölüyor.
Kral öldü. Yaşasın yere ölüm.
Arkadaşlar silahı da alsam çok iyi olur da.
Bütün düşmanları kırmızı takım önde.
Tarama abi, tarama tarama. Bak tarama.
Kazanıyor.
Oynayalım seninle. Esther alacağım arkadaşlar. Beni yolda bırakmayan adamımı güveniyorum arkadaşlar. Bence bu adamım yenecek o adamı. Beni yolda bırakmadı arkadaşlar bu zamana kadar. Esther'ım. Bir tane yedi ki.
Mavi takım skorda öne geçti.
Oo benim Esther'ım ya.
Büyük kurt. Kral öldü.
Arkadaşlar bu Esther'ı gerçekten çok seviyorum.
Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm.
Ama şu silah yani bende olsa daha da bir güzel olurdu yani. Ama Esther'ın yerini tutmaya da bir. Tek atıyor ama yani taramıyor en azından. Bak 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 arkadaşlar. Şimdi bu buraya gelmeyecek mi? Girecek. Şöyle yapalım. 3, 2, 1, 0.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nasıl o atlayamadı ya? Bu adam nerede arkadaşlar? Burada değil mi? Ne oldu?
Sinsi atak.
Ne oldu?
Savaş kurdu. Rakiplere ölüm.
Anlayamıyorsun ha. Buradan gelecek arkadaşlar %100.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Esther'ımı alma. Esther'ımı alma. Aldım acaba ya? Arkadaşlar yenersek de yenilsek de yani bence çok haksızlık oldu. Çünkü yani Legend'la arkadaşlar sıkıyordu. Esther'ımı almış.
Son bir dakika. Tam kafadan.
10 can bıraktı.
Büyük kurt. Mavi takım önde.
Kral öldü.
Yaşasın yeni
Kazanıyor.
Yani arkadaşlar siz de görüyorsunuz yani ha.
kral. Rakiplere ölüm.
Legend Royale'le sıkıyorum. Normalde Legend Royale'in hasarını bilmeyen yok.
Nasıl oldu ya?
Bütün düşmanları yok edin.
17-17 arkadaşlar. Her zamanki güvendiğim silahımı ve son. Arkadaşlar bu da OG bıçağı. Bunu böyle atıyorsunuz, adam ölüyor. Adam öldü. Bakın şimdi bu bir bomba gibi arkadaşlar, öyle düşünün.
Son 25 saniye.
Ay kaçırdık. Şöyle atalım. Evet, kazanan biz.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Şimdi o buradan geri gelebilir.
Rakiplere ölüm.
230 can var, güzel. Üzerime üzerime geliyor arkadaşlar.
Görev rakiplere ölüm. Kazandık.
Evet. 20'ye 17 kazanan biz olduk arkadaşlar. Yine güzel bir galibiyet arkadaşlar. Kazanmayı seviyorum. Evet, bir yorumda kazanmayı seviyorsun falan yazmış arkadaşlar. Evet, kazanmayı seviyorum arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıp abone olun lütfen arkadaşlar. İyi günler.